Lütfen bekleyin. Lütfen bekleyin.
3, 2, 1.
Günaydın İstanbul. Bu şehirde güneşi ilk hissettiğimiz yerlerden biri burası, Üsküdar.
Her gün yüz binlerce İstanbullunun yolu bu istasyondan geçiyor. Burası Mecidiyeköy.
Haliç suyu renk mi değiştirdi? Kurbağalıdere nihayet temizlendi mi? Gelin bu iddialara hep beraber cevap bulalım.
İşler acayip sıkı sorular soruyor bize.
İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nin birinci birleşimini açıyorum.
Pandemi günlerinde en çok tercih edilen ulaşım aracındayız. Bakalım insanlar neden deniz ulaşımını tercih ediyor?